Evet arkadaşlar, şimdi size e, temiz bir dikiş olarak şu şekilde arkasına iplik görüntüsü olmadan düğme dikimini göstereceğim. Şöyle otuz beş pardon kırk elli santim kadar ipimi koparttım. İğneme geçiriyorum. Altına düğüm atmıyorum. Birbirine eşleştirdikten sonra şu şekilde tam iğnenin arka kısmına bir tane düğüm atıyorum. Bu düğüm de şu şekilde göstereyim. Birbirini aynaştırmayacak. Mesela bazen dikerken ipi birisi uzun birisi kısa kalıyor. Orada potluk oluşuyor. Bu onu engelleyecek. Şimdi gömleğimizi birinci düğmesini dikmiştik. Şu şekilde eşleştiriyorum. Eşleştirdikten sonra tam ortasına iğnemi batırıyorum. Bu batırdığım noktadan birazcık geriden şöyle çıkıyorum. Yavaş yavaş çekiyorum. O iplik görüntüsü yok olduktan sonra hemen şuraya bir tane düğüm atıyorum. Şu şekilde bir tane düğüm attım. Hemen düğmemi alıyorum. Düğmemi deliklerinden geçirdim. Altına dikiş geçmeden buraya monte edeceğiz. Dört deliğimiz var.
Hocam ben kalemimi unutmuşum ya. Var mı burada kalem?
Şuradan
Yazıp geri vereyim.
tutuyorum. Şöyle tek kattan ipimi geçiriyorum. beş altı kat geçmeniz yeterli olur. İpim kesinlikle bir önde bir arkada bitmiyor. Hemen şuradan tutuyorum. Tek kanat alıyorum. Emin olduktan sonra etrafında üç dört tur attıktan sonra hemen şöyle düğmemi bastırıyorum. Şuradan bir miktar alıp düğüm atıyorum.
Sağlam olması için ikinciyi tekrarlıyorum. Düğüm attığım yerden girip belli bir miktar ileriden çıkıyorum. İpimi dibinden kesiyorum. Hiçbir şekilde iplik görüntüsü yok. Arkada da yok.